Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün e, sizlerle beraber e, yeni bir şey deneyeceğim. Bu sefer deneyeceğim şey hiçbir kıyafetimiz olmadan. Bakın, hiçbir kıyafetimiz olmadan birinci olmaya çalışacağız. E, sadece araba kullanma hakkımız var. Başka hiçbir şey yapma hakkımız yok. E, şuradan ses efektleri biraz e, düşüreceğim. Tamam. Böyle iyi. Şimdi nereye atlıyorum diyorum. Olabildiğince tenha bir yere. Çünkü zaten bir şey almayacağız. Yani bu yüzden şuralara doğru atlayıp araba bulmaya çalışacağım. Hatta biraz daha ileri. Buralardan bir araba bulursam iyi. Yani bir araba net bulmak zorundayım arkadaşlar. Çünkü araba bulamazsak yandık yani. Ne yapacağız? Bilmiyorum. O yüzden e, şimdi hemen böyle olabildiğince araba bulabileceğim bir yere atlıyorum. Bir yola. Şuradan da işareti kaldırıyorum. Gerek yok. Zaten sanki şey iniyoruz. E, Pochinki'ye falan iniyoruz. Yani hiç gerek yok. Gidiyoruz. En kolay yere iniyoruz. Burada pek adam olacağını da zannetmiyorum. Buradan bir tane araba bulup geçince işte arabayla adam öldüreceğiz. Ne yapalım? Şimdi burada araba göremedim. Bakıyorum. Daha zaten yollar yüklenmedi ya arkadaşlar. Daha iyi bir yere geçmek için şu an çalışmalarım başlamıştır. Bunu da söyleyeyim. Olabildiğince daha iyi bir yere geçmeye çalışıyorum. Ama o biraz zorluyor işte. Her açıdan zorluyor. Şimdi bakıyorum e, şu anlık etrafa ama bir şey yok. Ya zaten bir şey olsa da olmasa da fark etmez. Sadece araba bulalım yeter. Alanı da uzağa verdi. Araba net bulmamız lazım. Şuradan bakalım yola. İnşallah ateş etmez, bot mod falan olur. Olursa da yine de ateş etmezse iyi olur. Bir de arkadaşlar en sonunda da bir iki şey falan deneriz. Bakıyorum şuradaki inşallah arabadır. Araba mı o emin değilim ama bakalım. Yani araba olma ihtimali her şekilde çok fazla. Ya zaten fark etmez. Oraya illa şu an gitmemiz lazım. Alan geliyor çünkü. E daha gelmiyor da. Yavaştan gidelim. Arkadaşlar ben arabanın e, yanına gidip gelsem ya bir şey fark etmez. Bir iki pusu yeri falan da bulmaya çalışırız. Ses de kasamıyorum arkadaşlar videolarda ya. Sonra çok sıkıntı oluyor. Size de o yüzden sıkıntı vermek istemiyorum. O yüzden hemen hızlı bir şekilde gidiyorum. Bakalım ne olacak.
Şu taraftan şöyle atlayacağım. Bir de sesim duyulmuyormuş. Ee, bu yüzden işte o efektleri kapattım. Ses kasamıyorum. Gameplaylerde bu özellikle rank kasarken sorun çıkartacak. Ee, dörtlü oynadığımız zaman. Çünkü e, rankimi platin dörde kadar yükselttim. Neredeyse üç oldum. Çok az kaldı üçe. Bir maçlık falan bir şey kaldı. Ama o yüzden buradan tamam, hemen arabamızı aldık. Şu tarafa doğru gidelim. Köprü möprü lazım diye geçtik şimdi. Böyle dümdüz gidiyorum. Burada var ya en iyi dostumuz şey olur. Adı neydi onun? Motor olur. Motorla buradan akrobasi yaparsın. Buradan uçarsın, edersin, bir şeyler yaparsın, kaçarsın. Şöyle devam ediyoruz. Şey maçı gibi oldu. Hiçbir şey bilmeyen e, oyuncu maçı da her oyuncu da bence bir şey alır. Yani ben ilk maçımda silah almıştım diye hatırlıyorum. Ama araba ilk maçımda çok e, şey olmuştu. Mutlu etmişti, mutlu etmişti. Çünkü şey e, galiba ilk defa bir böyle bu tarz bir oyunda motor görüyor, motor falan görüyordum, araba. Yani araba kullanmayı da ben çok severdim. Yani oyunlarda falan. Şöyle bakıyorum şimdi arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şöyle devam edeyim. Ee, burada bir videoyu keseceğim. Çünkü videonun çok uzun olmasını istemiyorum. O zaman çünkü bana da sorun çıkartıyor. Burada o zaman videoyu keselim. Size yeniden merhabalar arkadaşlar. Ve bir tane Toros buldum bir yandan. Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Burada arkadaşlar Toros'u bulduktan sonra burada da şu buggy'yi buldum. Ama geçen videolarımızdan hatırladığınız gibi ölüm buggy'sini almıyoruz. Bir saniye arkadaşlar, kulaklığımı düzelttim. Ama zaten ses kasamıyorum aslında, kulaklığa gerek yok. Ama yine de alışkanlık olmuş. Yani ses kasamıyoruz ama ne yapalım. Ee, bir de burada işte dediğim gibi buggy'yi buldum. Buggy beni sinirlendiriyor. Ama yapacak bir şey yok. Ya buggy'ye çok sinirlendim ya. La adam ateş ediyor ya. Geber inşallah. Kaç, kaç, kaç. Biz ölürüz burada. Bot mod galiba ama. Ne yapalım arkadaşlar? Silah yok. Ne yapalım yani? Yapacak bir şey yok. Şuralara da bakmayacağım. Buradan da bot gelir. Şöyle yanlamaya çalışıyorum ama olmuyor.
Aslında arka tekeri patlamış şeyde çok güzel oluyor. Adını unuttum. Adı neydi onun ya? Vallahi unuttum. Uaz, Uaz. Ha, Uaz. Bakın bulduk. Ama tekerini patlatamayız. Uaz'ı alayım. Böyle arabalarda geziyorum. Arkada da buggy var. Fişek attılar. Fişekten bana ne? Öyle ben gidiyorum. Arkadaki buggy değil mi? Ha, burada da buggy var. Umurumda mı? Yok, hiç de değil. Sosnovka'ya verdi ya. Ya hiçbir zaman vermez. Gidecek e, zaten en pusabilecek, e, pusulabilecek yere verecek illa. En çok adamın olduğu yer. Şöyle işaretimizi kaldıralım. Derken ayağa geliyorduk. Bir şey söyleyeyim mi? Oradan buraya uçulur mu? Deneyelim. Deneyelim. Denemekten zarar gelmez inşallah. Öyle bakalım gidiyoruz. Yok ya, Uaz'la değil, o buggy'yle falan yapılır. Buggy vardı orada, buggy ama ölüm buggy'si. Oha ya, iki tane mi fişek atmışlar? Yok. Biri normal drop. Hiç uğraşmayacağım. Aa, buggy buldum, bununla uçmayı deneyeyim mi? Hadi deneyeyim, olmadı bu arabaya geri gelirim. Şöyle arkadaşlar, çok kasıyor. Yağmur da yağmaya başladı. Bu büyük ihtimal kasmasını arttırıyor. Ben vallahi daha kaliteli bir yere geçmem lazım. Bu iş böyle olmaz. Parlaklığı arttırsam. Neyse arkadaşlar, ben buna bakacağım bir ara. Yok abi, orada bir şey var. Bir fazladan yer var. O izin vermiyor. Ama şuradan şuradan belki. Bakalım deneyelim. Geri geri gidelim. Gidiyoruz. Tamam, şimdi buradan artık hız yapabiliriz. Yok abi. Çık çık çık. Çık abi, korkuyorum ben şu buggy'den. Şuradan belki olabilir. Ama yok ya, boş ver. Uaz'ı nereye bırakmıştık? Uaz burada.
Şu ağaç yumruklayan kız videosu vardı. Ah, onu yapalım. Bari sıkılmayalım. <laughs> En sonları çok güzel olur diye düşünüyorum. Zaten ben bir kere yapmıştım aslında ama onu bronzda yapmıştım. Ses mi geldi? Duydum. Neyse zaten ses kasamıyorum ya. Şöyle arkadaşlar hızlı bir şekilde devam ediyorum. Şöyle biraz bağırdım biliyorum. Şimdi bağırmaya başladım çünkü sonra sesim az geliyor. Allah için. Of, son anda ya. Sanki prizondayız. Prizon bu arada şeyin içinde mi? Dışında. Köprü pususu yapamıyoruz tabii ki. Şuradan uçası geliyor adamın ya. Bana öyle oluyor. Benim nereden sıkıyor? O da bize yallah. Bakalım bakalım bakalım. Uaz'ın da şey bitiyor. Boşaldı iyice. Öyle hoppa diye yol. Yola geri döndük. Ha, Sosnovka'ya gitmemiz gerekiyor. Şurada bir adam var. Kaç. Tam köprü pusuluk ha. Ama siz her yerden ateş ediyorsunuz. Ayıp. Ayıp, gerçekten ayıp. Şöyle hızlı bir şekilde gidiyorum arkadaşlar. Biraz şöyle Allah. O bu ne ya? Köprü pususu kurmuşlardır ki şimdi. Dön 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 dön. Bir tane daha var. Ya inşallah köprü pususu kurmamışlardır. Allah'ım amin. Şöyle gidiyorum arkadaşlar. Büyük ihtimal ölüme gidiyorum. Ama Allah ne verdiyse dalacağım. Zaten bu videonun anlamı birinci olabilir miyiz? Birinci olacağız değil. Birinci olabilir miyiz? Direkt bir de köprünün ucunda alan bitiyor. Ben olsam şu an silahım olsa oraya pusuya yatmıştım ha. Tam şura. Şura tam pusuluk yani. Toros'la işimiz yok şimdilik.
Alanı biraz ortalayalım. Militariye geldik şimdi. Burada net sıkıntı çıkar biliyorsunuz. O yüzden çok yaklaşmadan militeriden şu tarafa doğru. Şuradan kaç kişi gelir ki? Ve bir bot büyük ihtimal. Adam da olabilir. Ama adam olsa vururdu bence. Nereden vuruyor oğlum bu? Arkadaşlar! Bottan kaçar olduk. Kaç hacı kaç. Ya militariye de gitme. Bir şey söyleyeyim mi? Geri dönelim. Arkadaşlar videoyu burada kesiyorum. Devam edeceğim dediğim gibi. Ee, yeniden merhabalar arkadaşlar. Şimdi yine geldim ölüm motoruyla ama şurada adam var. Alan biraz daha küçüldü. Militariye dayandık. Öyle yavaş yavaş ine ine. Şuradaki Dacia'yı biz mi bıraktık? Dikkatlice gidiyorum. Evet, dikkatlice. Çık. Kaç. En iyi yaptığımız şey arkadaşlar kaçmak. Yani en azından bu oyunda en iyi yaptığımız şey kaçmak. Yani şu an çektiğimiz videoda yaptığımız, yapabileceğimiz en iyi şeylerden biri kaçmak. Yine adam var. elli tane adam var ya. Military. Tamam. Aa, Nover yapanı alan. Ne var sanki, burası da dolu. Ne yapalım bilmiyorum ki, araba kullanmaya devam mı etsek etmesek mi? Yanlış mı yapıyoruz, doğru mu yapıyoruz? Hiçbir şey bilmiyorum. Ya şurada net adam olduğunu biliyoruz aslında ama şuraya pusulur mu? Arabayı bıraksaydım aşağı. Çıkılmaz ki buraya arabası. Araba da zor çıkıyor.
Şuradan gider, giderken atsam nasıl olur? Orada araba var, görüyorsunuz değil mi? Bakalım ya. Buradan aşağı atlasak ölürüz ama. Kaç. Kaç. Arkadaşlar bu ne ya? Hemen adam geldi. Pusu yapıyorduk kardeş. Yine alan geliyor. Tamam, biraz daha girelim içeri. Biraz daha. Evet yine. Hayır hayır hayır. Burada adam olduğunu bile bile. Oh be, hava düzeldi biraz. Şimdi orası adamların bulunduğu yer. Biraz yakınlaştırıyorum. Şuraya gideyim. Zaten önümdeymiş ya direkt. Oradan gelen adamı gördük. Tehlikeli. Orada bir araba. Bir de orada bir tane de bize hediye olarak adam. Galiba. Run için hemen aldık ve run. Run yapıyoruz. İşimiz ne? Şu tarafta bir adam. Ne yapalım arkadaşlar? Allah, bastım drop'ayı. Hmm, hmm, hmm. Oraya çıkılıyor mu acaba? Abicim bu ne? Bug'in dönme ayarı mı bozulmuş güncelleme falan yapıp? Ne olmuş abi, bu ne? Çok dönüyor bu. Hmm. Deyip çıktık. Kaç. Allah. Kaç bakalım. Üh, gitmiyor bu ne? Ne oldu? Çok kötü oldu ya. Canım bayağı az kaldı. Şuralarda da adam olduğuna eminiz.
Her yerden ateş eden var. Ya bilmiyorum ne yapayım ya. Uf. Hani ne yapabilir böyle bir durumda bir insan? Şimdi ilk buraya saklanalım. Al işte bir kere de bize alan verse. Ya şu oyun bir kere de bize alan verse. Olmuyor olmuyor. Bir şey olur yani bir yerlerine. Bu ne? Dolu burası kardeş. Buraya ne alan veriyorsun? Ulan oha. Ya hayır, bu ne biçim bir durum? Bu ne biçim bir durum? Sanki adam şu an benim burada olduğumu bilmiyor. Oha. Şimdi arkadaşlar ben bir videoyu keseyim en iyisi. Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Şimdi e, adamlarla konuştum ve tava maçı yapıyoruz. Bakalım. <laughs> Oha, tek yedim. Ee, arkadaşlar e, şimdi öyle tek yedim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Böyle eğlenceli şeylerin devam etmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hepinize görüşürüz.